Gelme, kapı açın çabuk. Oğlum içimde TNT patlattı, sen rahatsız mısın? Sen niye böyle hareketler yapıyorsun bana? Uçuyorum. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber var ya, Minecraft'ta yepyeni bir mod gelmiş kardeşim. TNT Arena. Yani TNT Arena modunu daha bu zamana kadar çok iyisini karşılaşmamıştım açık söylemek gerekirse. Ama bu çok iyiymiş. Yani mükemmelmiş öyle diyorlar. Oğlum buna ne oluyor böyle basınca? Aha. Aha bir şey oldu. Aha. Haydi hareketi gördünüz mü? Dışarıdan gelen ışığı alıyor, ondan ona, ondan ona. Bak bir daha yapacağım şimdi. Bak bak. Işığı aldı, ona yansıttı. Bundan buna yansıttı. Bundan buna, bundan buna ve bundan oraya. Vay vay vay, güzelmiş kardeşim. Şimdi o zaman hemen şu TNT Arena'ya bir girelim. Nasıl gireceğimi ben de bilmiyorum. Aa burada bir şeyler değişmeye başladı. Aha, aha. Bu arada aşağıda likelamayı unutmayın kardeşim. 1000 like'a seriler devam ediyor bildiğiniz gibi. Siz like attıkça YouTube bizi daha fazla kardeşimize ulaştırıyor. Ben de zaten niye YouTube'dayım? Neden? Çünkü küfürlü ve saçma sapan videolar çekmeden de eğlenilebileceğini göstermek için. Haydi bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum daha bir dakika, benim hiçbir şeyim yok elimde, bir dakika. Nereye geliyorsunuz siz? Oğlum bir dakika, hayır elimde bir şey yok. Oğlum akrep bunlar. Oğlum bunlar bir sokarsa benim aklım gider. Aa! Oğlum zehirlendim ama ya. Akrep nedir ya? Uy oğlum. Ya sen ne yapıyorsun? Firavun musun? Ne tipsiz bir şeysin sen ya. Ne yapacağım ben şimdi? Oğlum arenaya gideceğim. Aha şuraya erişmem gerekiyor. O zaman ben bunlarla dövüşe dövüşe gideceğim oraya. Oo. Allah Allah. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşım bir saniye ya. Bak. Ay. Kaç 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 kaç. He şurayı da aç. Arkadaşım gelme. Kapı açın çabuk. Geliyorlar vallahi geliyorlar abi. Ah akreplerden de hiç sevmem ya. Nereden çıktı bu akrepler şimdi bu oyunda? Koş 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 koş. Elimde de bir tane tasma var. Ne yapacaksam ben bu tasmayla? Aha. Nereye kaçtın oğlum? Oğlum bu bilgisayarda birazcık oyun oynayayım. Minecraft oynayayım kardeş. Aa burada bir şey var. Bu, ne yapıyor bu? Uçuyor mu? Nasıl bir şey canlı bu? Aha bir şey var burada. Geri bak. Nereye bakayım oğlum? Geri bak diyorsun. Şu anda bu arkadaş bana şimdi buraları tanıtacakmış, gösterecekmiş. Şu anda Minecraft'ta sinematik moddayız abi. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir evin içerisine girdik. Böyle bir mabet gibi bir yer. Eskiden kalma olduğu nereden belli? Duvarlar çökmek ve yıkılmak üzere. Aşağıda bir su var. Sudan böyle bir şey çıktı. Kardeşim bak yanında bu arada teleportlar, speed, slow, slow bir sürü şeyler var. Sanırım bana burada bir test yaptıracak. Fakat da nasıl bir test yapacağımı bilmiyorum. Aha! Oğlum! Aa! Oğlum içimde TNT patlattı. Sen rahatsız mısın? Sen niye böyle hareketler yapıyorsun bana? Tekrar ne diyor? Oğlum TNT fırlatıp atıyorsunuz kafam. Aa bir tane daha geldi. Hop buraya atladım. E şimdi mesela buradan mesela bir tanesine TNT düşünce buraya atlıyorum. Tamam. Şimdi mesela hangisine TNT düşerse ben diğerine mi atlayacağım kardeşim? Aha! Haydi.
Üstte de zaten 6 tane boşluk var abi. Aha. 50 tane altınım var, 2 tane kalbim var abi. 100 altın oldu bu arada. Hemen şu altınları toplarsam 200 altın, 300 altın, 250 oldu, 300. Evet, çok iyi altın toplarım he. Çok iyi toplarım bak. Bu arada kardeşim aşağıdan likelamayı unutmayınız. Sertaç abinize destek olmayı ihmal etmeyin kardeşim. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye edin. Deyin ki bak Sertaç abi diye birisinin kanalı var. Hiç böyle küfür etmiyor. Saçma sapan şeyler yapmıyor. Adamlara yakışan şeyler yapıyor deyin. Oğlum ben sabahtan akşama kadar burada TNT şey mi, altın mı toplayacağım ben, altın avcısı mıyım, hunter mıyım ben ya? Golden hunter mıyım ben kardeş? Mükemmel İngilizcemle nasıl konuşuyorum ama görüyorsunuz değil mi? Ya yeter daha. 1250 altın oldu. Ha dur, şöyle bir şey yapacakmışım. Allah de be. 250 altını verdim. Upcraft diye bir şey varmış. Updraft. Ha bura açıldı. Ne oluyor burada? Oğlum bir şeyler oluyor. Aha. Aha tıkla bakayım. Aha bir şey veriyor şimdi bana bu. Aha. Aa ne geldi bana bu? Oy! Uçuyorum. Düştüm abi. Tamam, 250 altına ben mesela oradan böyle bir olay satın alabiliyormuşum gidip. Tamam. Şimdi nerede var altın? Bak slow motion var mesela, bu yavaş. Aha Lucky Block çok severmiş, dayanamam. Hemen açarım, hemen açarım Lucky Block'u ben. Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun deminden beri, vır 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 vır. Ben var ya çok konuşan insanları sevmiyorum ya. Hele ki böyle erkeklerden çok konuşanlar oluyor ya, tutuluyorum ben ya. Aç bakayım. Aha bir şey verdi bana. Teleport verdi. Nereye teleportlanıyorum ki ben bununla? Mesela bak burada bir teleport vardı. Aha şu. Aha. Hadi bir anda buraya teleşınlandım. Hop bir anda oradayım. Hop bir anda buradayım. Hop bir anda buradayım kardeşim. Bu adam sussa da bir oyuna başlasak. Vur vur vur, ağzı susmadı ya. Şimdi sweep board neymiş merak ettim. Ver bakayım kardeşim. Evet açıldı. Yeni yer geldi. Şimdi şöyle ileri doğru atlıyorum. Aha. Haydi bay şeyler oluyor. Aha! TNT'ler geldi. Kaç kaç kaç. Oo hayır hayır hayır. Aha. Uf, her yere TNT'ler düşüyor. TNT'lere yakalanmamaya çalışıp altınları toplamaya çalışacağım. Evet buraya TNT geldi. Oğlum bu basit şu anda. Ama bir anda 3-4 tane TNT düşse ben paket olurum yalnız ha. Bu arada şunları hızlıca ben bir hemen bir açayım. Süratli bir şekilde. Mesela Speed Boost çok işime yarar. Teleport. Ah para bitti. <gasps> Allah para bitti. Evet şimdi hemen şuradan hop updraft almama gerek var mı? Olmayabilir. Evet şimdi gidip şu forklift'i alacağım. Ver bakayım kardeş. Oo 750 altın istiyormuş onu açabilmek için. O zaman ben bir speed boost alayım. Evet bir tane hızlandırıcı aldım. <gasps> O ne? Oğlum büyük bir TNT patlayacak şimdi. Oo big TNT mi? Oo.
Oğlum ben tutorial'da mıydım halen daha deminden beri ya? Ya bir çekil git artık Allah aşkına. Oyun oynayacağım diyorum, oyun oynayacağım diyorum, oynatmıyorsun bir türlü ya. Bu nedir be? Ah, devam da edemiyorum bak. Evet kardeşim, şimdi alana doğru giriş yapıyorum. Bu arada medium değil tabisi de hard. Yeah, bize hard yakışır kardeşim. Şimdi burada infinity sonsuzluk modu varmış, challenge modu varmış, party modu varmış. Challenge moduna giriş yapabilirim. Challenge 1'de difficulty 3 tane. Abi en zorunu istiyorum ya. Aynen. Play. Let's to play game. I want to play game. Oha, üstüne TNT düşünce seni yere mi yapıştırıyormuş burası? Oo. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, 9 saniye sonra başlıyor kardeşim. Bakalım neler olacak, neler olacak göreceğiz şimdi. Şöyle köşede bir başlayalım. Evet, geliyor geliyor. Aha da 3, 2, 1 ve başla. Allahu Ekber. Oğlum bir tane kalbim var. Çok zor olmadı mı bu ilk başta böyle hemen? Tabi ben hard modu açınca kardeşim çılgınlar gibi. Oğlum hiç durmamam lazım. Lucky block aç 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 aç. 50 tane altınım var. Başka da hiçbir şeyim yok ya. Altınlar çok az geliyor. Ha, bir 100 oldu şu anda. Aha, oo bir dakika. Bunlar patlıyor, bir de etrafa da etkisini saçıyor. Baksanıza. <gasps> Allah. Allah de be. Şuraya kaç kaç kaç. Ya Allah. Oğlum. Ah. Hayır hayır hayır. Ah. Ah, yandım ya. Kavga gittik o. Kafa attım ya. TNT'den sıçrayan şeye gittim, resmen kafa attım ya. Challenge 1'i denedik mesela. Şimdi diğerine bir bakayım. Koş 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 koş. Vallahi adamlar hiçbir zaman pes etmeyeceği için kardeşim ben de pes etmeyeceğim yani. Şimdi şu challenge mod sanırsam en zor. Yok yok, ne easy'si lütfen. Ayıp oluyor yalnız ha. Gel gel hard'a gel. Oğlum adamız biz, adam. Challenge 2 de çok zormuş. Gel bakalım ne kadar zormuş, test etmeden bilemezsin kardeşim. Bir şeyi başarıp başaramayacağını denemeden bilemezsin. Aa, bunda böyle yüksek yüksek bir zıplama varmış. Evet, başladık şu anda. Allah, çok fena çok fena. Ah! Oy! Oy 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 oy. Şu an 400 altın birden hemen hızlı bir şekilde. Aa, patlıyor. Oğlum hayır hayır, bir dakika, kafam karıştı, nereye gideceğimi bilemedim. Aç hemen şunu. Oy oy oy. Bu arada altınlar çok fena geliyor. Ah! Oy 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 oy, öleceğim öleceğim öleceğim. Ah! Yalnız bu challenge 2 efsaneymiş. Efsaneymiş ve ben buraya bir daha oynamak istiyorum. Evet, update'i açtıydım. Hemen şuradan bana bir tane ver. Verdin mi? Versene oğlum. İtem geldi. Evet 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 evet. Oo, parça. Oha, uçuyorum şu anda. Oo!
Tamam, az daha aşağı düşüyordum ha, bak şimdi. Şuradan hemen karşıya atladım. Buradan buraya atlıyorum kardeşim. Bu arada bu oyunu çok sevdim. Bunu kesin vefanı Allah de be. Evet, progres oldu. Şimdi şuradan Allah de. Oy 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 oy, her bir şey. O evet be. İşte uçuyor Sertaç abi. Şu karşıya doğru uçmam lazım. Ha! Ya aga be. Round'u kaybettim be. Hadi bir daha kardeşim. 950 altınım var bu arada. Hemen şu kilitleri falan da açmam gerekiyor. Bunları aç. Aç kardeşim, aç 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 aç. Alanı genişletmem gerekiyor. Doğru. Bunu yanlış yapmışım bak. Alanı genişlettiğim zaman bu sefer daha fazla yere kaçabileceğim. Mesela bak, burayı genişlettim ve buraya kaçtım şu anda. O yüzden benim çok işimi gördü. Evet kardeşim, şöyle bir karşıya. Evet, şuraya atlıyorum. Hemen şurayı aç. Şuraya, ah, para bitti. Şurası bir açılsın. Karşı tarafa atlayacağım bu arada. Evet, karşı tarafa atladım kardeşim. Bu arada yüksek sıçrama özelliğim var. Evet, şu altınları kapalım. Bu altınları da kapayım. Bunları da kapayım. 350 altınım oldu bu arada. Burayı açabilirim artık. Hemen orayı açtım. Şimdi şu karşıya bir atlayalım. Evet, bir altın daha geldi. Şimdi kardeş bu altını alalım. Şöyle çapraz ileri doğru atlayalım. Bir çapraz. <laughs> Allah de be, hayır. Oy, çok güzel. Anında hemen. Ah, kafa attım. Ah, TNT'nin fırlayan şeyine kafa attım ya. Evet, komple oyunu da kaybetmiş oldum. Hayırlı uğurlu olsun be kardeşim be. Ama bu modu çok beğendim. Bu modu benim Vefa ile, Esra ile ve Kübra ile oynamamı istiyorsanız kardeşim aşağıdan like'ları ve yorumları patlatmayı unutmayın. 1000 like'a bu seri devam eder. Çok beğendim çünkü. Hadi bakalım cümleten Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.